Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Evet, yağmur sonrası her taraf bayağı ıslak. Hatta yapraklar şu anda yağmur damlacıkları yüklü. Hepsinden böyle damlamaya çalışıyor. Bazı çiçekler devrilmiş. Taşıyamıyorlar çünkü. Gayet güzel temizlendi elhamdülillah. Evet, şimdi bugün ben şöyle bir şey yapacağım. Malum Amerika'da Noel çok yoğun bir şekilde kutlanıyor. Komşular birbirine hediyeler getirip götürüyorlar. Ben de komşularıma şöyle elimde birkaç tane bir şey var. Onları dekore edeceğim. Sukulentlerle buralarını yapıştırıp değişik yerlerini hediye götürmek istiyorum. Daha çok elinle yapınca tabii ki hediyenin kıymeti çok daha fazla. Bir sene bütün komşulara küçük tahta saksı kendimiz yapmıştık dikdörtgen. Onların içini doldurmuştum sukulentlerle. Ama her sene her sene yapmak zor oldu onu. Bu sene sadece iki tane komşuma vereceğim. Bunlar elimde olduğu için. Şimdi bunlar için böyle küçük küçük sukulentler keseceğim. Onları birlikte keselim, buyurun. Evet. Nasıl bir şeyler kesip yapıştırmayı deneriz. Bakalım. Yani şöyle biraz daha sertleşmiş küba nanesi olabilir. Böyle mesela şu büyüğü yapamam. Çünkü çok kocaman duruyor. Biraz daha küçük olması lazım. Bunları koparacağım ki şimdi birazcık yarına kadar kurusunlar. Direkt yapıştırınca, çünkü bu sıcak şeyle yapıştıracağım. Yapıştırıcıyla. O zaman yakabiliyor uçlarını. Bir kere öyle bir gaflette bulunmuştum. Şu Shrek kulağından kesmek istiyorum. Çok güzel renklenmiş aslında. Şöyle şunu kessek nasıl olur? Bence güzel olur. Evet. Anyumlardan aslında Afra nereye koydum? Variegated. Bir tane daha olsun. Şu yukarıya büyüyeni keselim. Hem de o budanmış olsun. Evet. Kesinlikle şey lazım.
Kamp ateşi, kırmızı bir şeyler. Değil mi? Çok fazla olmayacak ama olabilen şeyleri de böyle güzel güzel kesmek lazım. Şurada bir aniyum kessem, minik aniyum. Aslında aniyum lily pad. Buna güzel olabilir. Gerçi illa lily pad ayrımı yapmayalım. Kırmızı. Ben illaki her şeyi böyle kırmızı, kırmızılardan bol istiyorum. Ne keselim biliyor musunuz? Kırmızı istiyorsak. Kırmızı istiyorsak şu bizim tam emin olamadığım ama galiba Money Maker. Ay, şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle güneşte çekeyim. Her taraf su dolmuş içleri. Evet, şu krasuladan diyorum ama bunu buradan değil. Şöyle biraz gidip, evet, böyle ağaçların yanından geçerken üstüm ıslanacak. Çünkü her taraflar şıpır şıpır su. Evet, buraya gelmişken bunun içi su dolmuş. İşte bunlar deliksiz saksı olduğu için bunları böyle ara sıra boşaltmam gerekiyor yağmurdan sonra. Daha yağmur devam edecek galiba. Şimdi buradan bir tane alınca kırmızı görünmüyor tabii. Hani toplu bakınca kırmızılığını hissediyorsunuz da. Buradan da iki tane de bundan alalım. İki tane bundan. He, küçük bir aslında mor da olabilir. Vallahi hiç fena olmaz bir Fred Ive. Aslında Fred Ive'ın tomurcuklarından falan böyle bir şey bulabilsek. Şimdi şu öbekten kesmek istemedim açıkçası. Aşağıda bir, ha, şurada küçük bir tane var. Onu alabilirim bence. Onu alalım. Bir de morumuz olsun. Değil mi? Mor güzel. Evet, bundan da alalım bence. Bunları tabii bir araya getirince nasıl olacak göreceğiz. Evet, başka o tarafa doğru gidelim bir. Aslında bu kalançolardan kesmek isterdim ama hepsi tomurcukta. Bunlardan bana şu anda fayda yok. Yani tomurcuk olmayan bir kısmı yok onların. Ne olabilir başka? Minik lazım. Mini mini yavrular lazım. Bu aniyumdan olabilir. Ha, bu kalançodan da olabilir aslında. Şurasından bir Bunun ucunu bir şeyler yemiş. Bunun da yemiş. Wow. Evet. Aa, çok güzel bir şey aklıma geldi. Ay, şuralardan bir çekileyim. Nereye koyduk kestiğimiz tabağımızı? Şuraya koyuyoruz bunları. Ne vardı aklımda ya? Bir şey keseceğim. Heh. Şu aşkın gözyaşlarından. Bunlar böyle aşağıya kendileri tohumları düşüp yavrular çıkardılar. Ben de hep bunları bir şey aranjman olursa kullanacağım diye bekliyorum. Harika bir aranjman bence. Bir tane de şurada keselim. Ayrı bir renk de zaten. Hatta büyük olanı. Bunlar küçük yapraklı. Bir de şundan kessem ben hiç fena olmaz. Çok büyük bu ama ben bunu küçülteceğim. Şimdi kesmiş olalım. <laughs> Başka mini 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 neler olabilir? Aslında Crassula tetragona'dan kesebiliriz. Bu biraz tepelerinden keseyim. Burada değil de daha yoğun olan bir yerinden keseceğim. Anium Lily Pad istiyorum. Lily Pad'den buradaki çok küçük bir öbek. Büyük öbeğimizden koparalım onu. Evet. Sedum Gold aslında ama bakalım bir sukulent bahçesinde Sedum Gold olabilir. He. Evet, sukulent bahçesinden keselim. Sukulent bahçesinde daha böyle minik köşe bucak bir şeyler bulabiliriz. Evet, bismillah. Şöyle bir üstünü açalım bunun örtüsünü. Şöyle bir kendimi konumlandırayım. Bonbonceliden keselim. Şöyle. Hatta ben şunu da keseyim. Hem de bunları kestiğimiz yerlerden yavru versinler. Zaten onların şekli şemali bozuktu. Şimdi burada Sedum Gold bulabilirsem Sedum Gold istiyorum. Ay, her taraflarda ıslak ama Sedum Gold'ların hepsini buradan kesmişim galiba. Anium Lily Pad burada var mesela. Hoppa, üstüme. Şu, ama bunu nasıl kesebilirim? İstediğim özellikte bir şey yok. Hii, bakın bunun adı neymiş? Bunun adını yazmıştım. Neymiş bu?
Pachysedum Gonzao. Gonzao'muş. Bir sürü yavrular çıkıyor. Tepesini kestik bunun. Bakın buradan 1, 2, 3 tane var. Bir de arkadan gelmiş 4. Harika. Buradan geliyor 5. Çok güzel, çok güzel. Ay harika. Ama bu yaprak çürümüş. Çoğaltabilir miyiz diye düşünmüştük ama çoğaltamamışız. Evet, neyse biz işimize konsantre olalım. Burada bana işe yarayacak, gözden çıkarabileceğim, yani öyle tabii ki güzel türlerimi bu işi yapmak için kullanamam. Yani dekore etmek için. Ama üstüm ıslanmasın şurada. Şu sedumdan alacağım. Bir görünüyor mu? Ne kestiğimi de bilemiyorum da bir de şunu da keselim. 2. Evet. Ups. Çok yaklaştırmışım. Kameramızı şöyle yapalım. Bir tane Graptosedumlardan kestik. Aslında Purple Delight da burada fena olmaz. Şu karşıya bir geçelim. O tarafta neler var? Bir bakayım. Ben hatta şuradan bir tane daha bonboncelilerden keselim. Küçük Purple Delight arıyorum. Küçük Purple Delight. Küçük Purple Delight. Şu üstteki ağımızı alalım. Evet. Purple Delight. Böyle bakınca gözüne baktığın şey görünmez zaten. Bana daha fazla tür lazım. Bu kadar. Evet, şurada bir Sedum Gold. Şu da çok tatlımış. Bu da kırmızı da olmuş. Bunu da keselim. Evet.
Güzel, bundan da bir tane koyalım değil mi? Çok güzel. Evet. Kıyıp <laughs> kesemedim yani. Devam edelim şuradan. Öyle gördüğüm başka gözüme çarpan bir şeyler olursa onlardan keselim. Evet. Şurada bir şu anima bakacağım. Bir şeyler olmuş bu anima. Bu kurumuş mesela. Bir şeyler var bunun kökünde. Şura gitmiş zannedersem. Aslında gitmemiş de yani. Buradan da yeni kökler şey yapmış ama şimdi başka bir yere dikeriz. Şimdi değil. Şeylerden alacağız. Crassula tetragona. Onlardan bol bol kesebiliriz. Şimdi şöyle bir ortaya bir yere gelelim. Ay evet. Kırılmış. Sexangularis'lerin çiçekleri tutamadı yağmuru. Eğilip gelmiş. Aslında şu Crassula'dan da alabiliriz ama ön bahçeden alalım onlar en iyisi. Ön bahçede daha mini miniler ama şöyle şu aradan geçeceğim. Burada aslında evet, şu kalanço saksıdakilerden kesebilirim. Hem bir mor renk. Bunların tomurcukları da açmamış zaten. Süper kullanılabilir yani. Bilmiyorum yeter mi tabi. Şu aşkın gözyaşından da bir parça olsa fena olmaz ama bundan kesemeyeceğim. Evet, bir de öne çıkalım, ön bahçeye doğru. Bugün inşallah bütün bahçeyi bütün olarak keseceğim. Bir de Ouch. Açamadım kapıyı. Burada da bir mantar kokusu var. Şu mantar iğrenç kokuyor. Dışarı çıkınca hissediyorsunuz. Yani böyle işte cıvık cıvık bir şey yok. Buradan da geliyor bir tane daha. Bu aynısı mı farklı mı bilmiyorum. Dün iki tane söktüm yani koku inanılmaz. Ha, burada bir tane kaktüs varmış. Onu almam lazım. Üf, çok kötü koktu. Şundan keseyim demiştim ama bunu diğer bir yerindeki dalından keseceğim. Burada bir tane var. Hatta birazcık da uçları stres olduğu için daha güzel. Onun için buradan kesmek istedim. Mesela şunu keselim. Ki bunu kestik. Başka. Bir de Aeonium Lily Pad demiştik. Ondan bir tane. Şöyle lily pad'imizin yanına gidelim. Görünmeyen arkadan minik bir şey kesmek istiyorum ama bunda hiç minik yokmuş. Allah her şey. Ups, düşeceğim. Buradan kesemem bunu. Başka bir yerden almam lazım. Onu oradan başka bir yerden alalım. Sedum Gold istiyorum. Bir tane Sedum Gold keseyim. Şunu da keseceğim. Renk çok güzel görünüyor çünkü. Çiçek açmasın. Evet, bir de şurada çok kıpkırmızı olmuş bir para ağacımız var. Yani Crassula ovata'nın stres olmuş hali çok güzel değil mi? Vallahi ben bayıldım yani buna. Ki burada böyle kocaman bir ağacı olabilir yani bunun. Buradan bir tane kırmızılarından keseceğim. Hangisi olsun?
Bilmiyorum yani. Böyle küçük bir şey. Bir tane de şuradan alacağım. Bakalım. Aşkın gözyaşı pembe ama hiç pembeliği belli bile değil yani. Bakar mısınız? Normal gibi duruyor. Aslında bu pembe olanı buradan kesemem. Bir farkı yok diğeriyle. Evet. Başka söküp dikip alabileceğim bir şey var mı? Ne sökmeye gelmiştik buraya? Krasula tetragonalardan yapalım demiştik. Değil mi? Şuradakinden alabilirim bence. Heh, nereye düştü? Aşağıya düştü vallahi. Nasıl alacağız? Heh. Şuradan iki tane. İlginç, bir sürü olsa bile keserken hızlı hızlı kesemiyorum. Buradan mı kessem, şuradan mı diye düşünüp duruyorum. Şurada var bir yığın. Bence buradan bir tane. Ups. Bunların geçen tepelerinden bir sürü kopmuştu. Onları biriktirmedim de. Küçüklerden bak zaten pıt diye kopuyor. Evet. Yeter bence. Bunları şimdi bir gün bekleteceğim ben. Ya da en azından bir 3-5 saat. Bunlar kuruduktan sonra şöyle masamıza bir tam dikeceğimiz şekilde altlarını şey yapalım. Ortalama olarak kaç tane? 2 tane dekore etmek için malzemem var. Şimdi birer tane ayırsam şöyle.
Küba nanesinden sökmem lazım. Krasula, krasula. Şirek kulağı aslında bir tane kesmişim. Hepsine aynı şey olmuyor tabii. Evet. Şimdi bunu böylece diksem böyle olabilir bence, şu dursun. Diğerini de böyle uzun yapalım. Ops. Bu çıt kırıldım bir şeymiş. Bu kadar hızlı kırıldığını bilmiyordum. Heh. Şimdi ben ne keseceğim birazcık? Delta'dan keseyim birkaç tane. Küba nanesi. Hemen küba nanesini, hatta şurada bir saksı da var. Saksıda olanlar böyle deli gibi büyümediği için, ya da bu da deli gibi büyümüş gerçi. Biraz daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Nasıl kessek? Bu çok büyük. Şu yapraklarını bilmiyorum, kullanmayı deneriz. Şunları atalım. Birkaç tane daha afra. Afra'nın yukarı büyüyenlerinden variegated afra olsun. Variegated afra da burada. Bunun variegated Küba nanesi olsa nasıl olur? Acaba neden olmasın? Bir tane bence keselim. Deneyelim. Bir de Küba nanesi yaptık. Bir tane de deneyelim.
Kamp ateşi rengi yeşil ama olsun. Variegated afra demiştik değil mi? İlginç, isteyince gözüne görünmüyor yani. Şöyle yapalım. Yetebilir bence de. Ha, birkaç tane deltalardan, birkaç da afra kesip geleceğim.